Yılın
Yılın en başarılı tekne organizasyon firması.
Joy Tekne Organizasyon Sinan Durmuş Beyefendi'yi.
Alkışlarınız Sinan Durmuş için gelsin lütfen.
Tuğba'cığım sen çok seversin tekneleri, yatları. Sinan Bey İstanbul'un en büyük tekne organizasyon firmasına sahip.
Vallahi Furkan maşallah her sektörden eşin, dostun var. Harika bir şey.
Hoş geldin.
Burada en iyi tekne arkadaşının teknesidir. Hoş geldiniz efendim.
Tabii ki de. Sinancığım,
<laughs>
Herkes hoş geldi. Afiyet olsun, iyi eğlenceler şimdiden. Enes Bey, yine bana layık gördüğünüz yılın en iyi, en başarılı tekne organizasyon firması ödülünü çok teşekkür ederim. Tuğba Hanım, sizden tekrar bir ödül alıyorum. Çok mutluyum, çok teşekkür ediyorum. Güzel organizasyonlara imza atıyoruz ama biz sadece denizin üstünde yapıyoruz organizasyonlarımızı. Her türlü iki kişiden beş yüz kişiye kadar kurumsal, düğün, nişan, davet, evlilik teklifi ne istiyorsanız hizmetinize açığız. Bu yaz değil, yaz kış bizdesiniz, öyle diyelim. Evet, her türlü organizasyonlarınızı bekliyoruz.
Dedim bu yaz sizdeyiz o zaman.
Düğün, nişan.
Ama e, sağ olsun gönlü o kadar zengin ki. Hayır dedi, yaz kış bizdesiniz. Bayılırım ben. Tekne, tekne olsun da takaya bile razıyım yani. Çok seviyorum. Denizi çok seviyorum.
O zaman yarın için planı yapıyorum ben.
Ah yarın Konya'dayım işte.
Bir sonraki gün.
Cuma, Cuma günü.
Cuma, tamam, bu cuma.
Tamam, tamam. Teşekkürler.
Evet, çok teşekkür ederim.
Hemen bir e, fotoğraf alalım birlikte.
çok teşekkür ederim Sinancığım.
Alkışlar Sinan Durmuş Beyefendi için Joy Tekne Organizasyon.
Daha nice ödüllerine.